Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 29 Eylül 2025 günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta dileyerek programımıza başlamadan önce yorumda bulunan Mümtaz Öztürk, Kulan, İlkay Aydın, Törgü, Abdülnaber isimli izleyicilerimizin şahsında yorumda bulunan, paylaşan, katkıda bulunan herkese teşekkürü bir borç biliyorum. Bugün aslında gündem yoğun. Yani nereden başlamak lazım kestirmek de zor. Yani bir tarafta işte yeni öğretim yılı başı vesilesiyle herkes değişik fikirler söylüyor. Bu arada şeyi görüyoruz, Romanya ve Türkiye'de de ortak problemleri görüyoruz. Yani bugün evinizin musluğu bozuldu. Ufak bir tesisata ihtiyacınız var. Tesisatçı yok. Bulmanız mümkün değil. İşte bir elektrik arızanız var. Ya benim burada var. Bulmanız mümkün değil. Ama öbür tarafta, yani o olayı çoğaltmıyorum. Öbür tarafta da milyonlarca insan işsiz. Niye? Geçenlerde biraz evvel şeye geldiğimde Cemil Çiçek, eski ve deneyimli bir politikacı, bizim de öteden beri tanıdığımız bir isim. O konuşuyordu da diyor ki eğitim meselesi parti pırtı meselesi değil diyor. Yani doğru dürüst eğitim veremiyoruz diyor. Çektiğimiz sıkıntıların şeyi de buradan kaynaklanıyor diyor. Sanıyorum bir meslek lisesi açılışında konuşuyor. Nerede konuştuğunu fark etmedim. Ondan sonra Kayseri'ye gideceğini falan söyledi şeyi. Şimdi bundan bir iki ay kadar evvel işte İlber Ortaylı, yani o da deneyimli bir tarihçi, tarihçi olmanın ötesinde pek çok konuda deneyimi var. Dedi ki bu ülkede Teknik Öğretim Bakanlığı kurulmalıdır dedi. O İlber Ortaylı'nın ağzından o sözü duyduğumda benim tüylerim diken diken oldu. Niye? 45 yıl önce ben onun kitabını yazmıştım. Sanıyorum gözüküyor.
Kitabımızın kapağı bu. Bir tek kaldığı için yok olmasın diye ciltlettim. 45 yıl önce bunun kitabını yazdım ben. Ama 45 yıl sonra geldiğimiz yerler, geldiğimiz şeyler şimdi bizi kaçınılmaz kılıyor yani. Yani normal klasik lise eğitimi çağı bitmiştir. Çoktan bitti, çoktan bitmeliydi. O vesileyle bir hanımefendi gördüm, genç bir kızcağız, bir siyasi partinin de genel başkan yardımcısıymış. Diyor ki işte öğretmenlerin maaşına dikkat çekiyor da yani en az diyor milletvekilleri maaşları kadar olmalı öğretmenlerin maaşı diyor. Ben bu kitapta bunu ta 45 yıl önce yazdım. Hadise ne? Liseyi bitiren bir çocuk tıp fakültesine gidemeyecek. Mühendislik fakültesine gidemeyecek. Ondan sonra işte sıralayın işte şeyle bilişimle ilgili, bilgisayarla ilgili fakültelere gidemeyecek. Ne olacak? Son sıralara işte hatırın kalmasın acemi misali bir teknik eğitim fakültesi, pardon bir eğitim fakültesi yazacak ve orayı da işte kerhen okuyarak üniversite bitirmiş olacak. Yani şimdi diğer çocuklarımızı tenzih ederek söylüyorum. Öğretmenlik geri zekalılar mesleği mi? Öğretmenlik tembel adamlar mesleği mi? Hepimiz şöyle geriye dönüp, bizim yaştakiler geriye dönüp baktığı zaman öğretmenliğin ne olduğunu anlar. Ha, hepimiz kötü öğretmen de gördük. Ama çok iyi öğretmenler de gördük. Çok iyi öğretmenler vardı. Bugün Cemil Meriç orada, pardon Cemil Çiçek orada şeyden de bahsediyor. İşte Cumhuriyet, ben diyor bugün burada konuşuyorsam diyor, Cumhuriyet'in sayesinde konuşuyorum diyor. Doğru söylüyor. Cumhuriyet olmasaydı, Cumhuriyet'in yalan yanlış neyse ağır aksak da olsa sonrakilerin beceriksizliği ayrı. Bugün ben de burada konuşmazdım. Ya Kırşehir'de dağın başında bir çoban olarak kalacaktım. İyimser bir ifadeyle işte sanat enstitüsünü bitirseniz o günkü adıyla bir yerde işte tornacı mornacı bir şey olarak, yani tornacı mornacı dediğim yanlış anlaşılmasın. Öyle kalacaktık. Ama bizler Cumhuriyet'in sayesinde okuduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin sayesinde okuduk. Sonra işte Cemil Çiçek bir şey daha söylüyor. Bu diyor, bu ülke herhangi bir ülke değil ki diyor yani. Biz bunu sokakta bulmadık ki. Yani bir şey var. Milli mücadelenin ruhunu iyi anlamalıyız yani. Hakikaten iyi anlamalıyız yani. Buna muhtacız.
şeyi o. Ya dünyada çok enteresan. Cemil Çiçek o zaman ne bakanıydı bilmiyorum ama Kırşehir'de bir sanıyorum 80'li yıllarda, evet 80'li yılların sonu olmalı, bakandı. Kırşehir'de o zamanki adıyla yol, su, elektrik miydi? YS'nin bahçesinde bir akşam uzunca bir süre işte dönemin Kırşehir'in ileri gelenleriyle uzunca bir süre sohbetimiz olmuştu. Kadir'e bakın, arada kaç yıl geçtikten sonra burada gene 2000'li yılların şeyinde sanıyorum ilk onun içerisinde 2010 civarında olsa gerek. Buraya yine bakan olarak geldi. Orada Ağustos ayıydı da hatırlattım, dedim Sayın Bakan bundan kaç yıl önce işte Kırşehir'de bilmem nerede yine bir Ağustos akşamı birlikteydik falan deyince ya dedi karıştırma şimdi yaşımız ortaya çıkacak falan dedi. Sonra şeyden sonra da gördük bu 15 Temmuz Eblehler Ordusu darbe girişiminden sonra da yine burada karşılaştık falan. Yani bu hayatın ben kendisini ilk olarak Boğaz yanında bir sinema salonunda dinlemiştim. Yani yüz karşılıklı fiili görüşmelerimizin ötesinde. Fakat şimdi bizde iki şey var. Bir, bizim askerlerin çoğunun aklı başına emekli olunca gelir. Rütbelerini çıkartınca gelir. Eskiden öyle derdim ben. Yani şimdi öyle midir bilmiyorum. Politikacılarımız da işte pili bittikten sonra, işi bittikten sonra akılları başlarına geliyor. Ama iş işten geçmiş oluyor. Pek çok şey geçmiş oluyor. Yani süratle Türkiye öğretmenlik mesleğini cazip hale getirmek mecburiyetinde. Romanya'da aynısını yapmak mecburiyetinde. Yani öğretmenlik mesleği tembel insan mesleği değil. Öğretmenlerimizi tenzih ediyorum. Yani neticede aldıkları eğitim ne kadarsa onun gereğini yapıyorlar. Fakat yani ülkenin en iyi çocuklarının öğretmen olabilmesi için öğretmenlik mesleği cazip hale getirilmek mecburiyetinde. Teknik okullar özendirilmek mecburiyetinde. Bunu yapmadığımız sürece daha biz çok konuşuruz. Yani öğretmenliği çekici hale getirmenin yollarından biri de sanıyorum iyi maaş almaları ve bunun da devlet garantisinde olmuş olması. Deyip bu eğitim konusunu böyle noktaladıktan sonra geçelim Yavuz Bülent Bakiler vefat etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyorum. Değerli bir edebiyatçıydı. Sivas'ta Çifte Minare diye en bizim ya da benim en iyi şey yaptığım şiirlerinden birisi oydu. Zaman zaman o da gazetede köşe yazarlığı falan yaptı. Belli noktalarda şeylerimiz olmuşsa bile, onun görüşlerine katılmasam bile Türkiye Cumhuriyeti'nin yine aynı şekilde biraz önce Cemil Çiçek'in söylediğini aktardığım gibi yetiştirdiği değerli aydınlarımızdan, kültür adamlarımızdan, edebiyat adamlarımızdan biriydi. Ve bir şeyi de bu vesileyle aktarmak istiyorum. Yani şey değil. Çünkü biz anlatmayınca bizi başkaları anlatmaya kalkıyor. Başkaları anlatmaya kalkınca da olmadık şeyler türetiyorlar, icat ediyorlar yani. Kayseri'de Doğuş Edebiyat Dergisi'ni 24 ay yayınladık. Yanımda arkadaşlarım vardı ama o işin motoru konumunda zaten bizdik. Ankara'ya askere giderken de o dergiyi Ankara'ya devrettik. Çünkü geride onu yaşatacak kimse yoktu. Yalnız o dergi dönemde öyle lüks falan bir kağıda falan basılmış bir şey de değil. Aylık edebiyat dergisi yani. Sonuçta gazete kağıdına basılmış. Başlığı sadece renkli ama gazete kağıdı. Yani kapağımız da gazete kağıdıydı. Ama halen yani belki 50'ye yakın yayın organı çıkarttım ben. Biraz size tuhaf gelebilir. Bu 50'ye yakın çıkarttığım yayın organının içerisinde ve ilaveten dünyadaki en samimi yayın organı gibi algılarım ben. Öyle düşünürüm bazen. Şimdi o dergi, edebiyat dergisi, tabii sahipsiz, şeysiz, 12 Eylül olmuş, okumak suç olmuş, bırakın bilmem neyi falan. Ama ondan öncesinde de işte yine aynı şekilde hele hele yeni bir dergi çıkartıyorsunuz falan. Bunlar gayet zor işler, şeyler. Kültür Bakanlığı müsteşarıydı rahmetli. Yani bir borcu da bu vesileyle şey yapmış olayım. Biz tabii o zaman genciz, şeysiz, paranın dışında her türlü şey yapıyoruz. Yani mücadeleyi yapıyoruz ama para işinden anladığımız yok. Oldum olası da anlamadık. Ve zor imkanlarla Kayseri'de o dergiyi yaşatmaya çalışıyorduk. Bir baktım Kültür Bakanlığı'ndan bir şey geldi. Yazı geldi. O zaman işte 1980 Türkiye'de 670 tane kütüphane varmış. O zaman öğrenmiştim ben. Türkiye'de 670 tane kütüphane varmış. 670 tane kütüphaneye bizim dergi abone olmuştu.
Ha, dergi hareketliydi. Türkiye'de pek çok dergi çıkıyordu o dönem. Yani işte o günün isimlendirmesiyle sağdan ve soldan bir sürü dergi çıkıyordu. Ama Doğuş Edebiyat'ın, bizim derginin farkını askere gittiğimde dergi Ankara'ya devrolunduğunda ilk çarşı iznine çıktığımızda Denizli'de hemen kitapçıya koştum. Asker elbisesiyle. Kitapçıda bizim dergiyi gördüm. Ona okuyacak kağıt kapak takmışlar bilmem ne falan. Hemen parkın içerisine girdim. Derginin ilk yazısı o içindekiler falan bölümünden sonra rahmetli Profesör Doktor Erol Güngör'ün yazısı. Erol Güngör'ü biz hala bugün bile anlayamadık. Onun 1968'de 69'da yazdıklarını okusak yeter yani. <coughs> Ve yazının başlığı "Ocaklar sönmemeliydi." Diyordu ki o yazıda işte her ay bana bir sürü şey gelir, dergi gelir, kitap gelir falan, hepsi masamın üzerinde okunacağı günü bekler, sırasını bekler. Ama dedi ben de sabırsızlıkla Kayseri'den gelecek Doğuş Edebiyatı bekliyordum dedi. Ve şimdi derginin Kayseri'den Ankara'ya devri bana bir ocak sönmüş gibi geldi diye o yazının başlığında öyle koymuş. Tabii bunun altını, bu görüşlerin altını Erol Güngör doldurmuştur rahmetli. Yani sosyolojik açıdan değerlendirme yapmıştı. Kayseri'de bir şey yoksa, Hakkari'de bir şey yoksa, Ağrı'da bir şey yoksa, İzmir'de bir şey yoksa, İstanbul'da hiçbir şey olmaz. Yani kültür, ulusal kültürlerin beslenme kaynakları, kılcal damarları Anadolu'daki edebiyat ve sanat faaliyetleridir. Yani o çerçevede bir sosyolojik tahlil yapmış idi Erol Güngör. Yavuz Bülent Bakiler'in de öyle bir desteği oldu. Ama ne oldu? 6 ay. 6 ay bizim Kültür Bakanlığı'nın bizim dergi aboneliği 6 ay sürdü. Niye? Ondan sonra CHP iktidara geldi, kesti gitti. Gitti gitti. Yani bunu suçlama anlamında da söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hollanda'ya vardığımda Hollanda gazetelerinde bir ilan gördüm. İşte bir Hollandaca sözlük aldım. Kelimelerin kökünü kullanarak falan, o zaman Google Hazretleri bilmem ne falan yok. Kökünü kullanarak bunlar nasıl haber yapıyor, nasıl işte ilan yayınlıyor filan. Böyle onlara bakarken bir ilan gördüm. Kelime ilanlar türünde. Birisi yazmış, diyor ki işte ben birini arıyorum, bana Türkçe öğretecek birini arıyorum diyor. Ben de ona diyor Hollandaca öğreteceğim ama para yok diye böyle bir ilan. Çevirdiğiniz zaman böyle garip bir şey oluyor. Telefon numarası var, aradım.
Büyük bir coşkuyla geliyor, hemen geliyorum dedi. Bir saat sonra geldi. Hollandalı bir ressam. Bir program yaptık. İşte her gün o bana, teşekkür ederim Ali Rıza Bey. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Program yapıyoruz. Bir gün bir saat o bana Hollandaca öğretiyor. Bir saat ben ona Türkçe öğretiyorum. Bir gün benim evde çalışıyoruz. Bir gün onun evinde çalışıyoruz. O zaman nedir o? Yani böyle bir şeyle çalışıyoruz. Yalnız onun altyapısı var. Bayağı Türkçe öğrenmişti falan. Yani bir 4-5 ay kadar çalıştık sanıyorum şeyde. İsmini de unuttum şimdi. Sonra Antalya'ya gitti, sergi açtı. Yani şey yaptı ressam. Bir gün ona dedim ki ya sen bizim Türkiye'de yaşasan açlığından ölürsün dedim yani. Ressam. Kim dedim sana para verir yani? Nasıl geçineceksin? Burada nasıl geçiniyorsun dedim yani. Burada ne yapıyorsunuz? Dedi ki Kültür Bakanlığı bizim dedi çizdiğimiz resimleri satın alıyor dedi. Duydunuz değil mi? Bizim resimlerimizi Kültür Bakanlığı satın alıyor dedi. Onun için orada Van Gogh çıkıyor. Van Gogh muydu? Yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Yani biz biraz önce o Cemil Çiçek'in eğitim meselesi parti meselesi değil, o partinin bu partinin meselesi değil, milli bir meseledir deyişi gibi kültür işi de milli bir şeydir. Milli bir meseledir yani. Parti meselesi değildir, sağ sol meselesi değildir. Bizim dedi resimlerimizi Kültür Bakanlığı satın alıyor dedi. Rahmetli Yavuz Bülent Bakiler'in Doğuş Edebiyatı'nı 6 ayda olsa kütüphanelere abone etmiş olmasını da bu çerçevede izleyicilerimiz değerlendirirse sevinirim. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine yeniden başsağlığı diliyoruz. Gelelim ana başlıktaki konumuza. Tabii bu geçtiğimiz hafta sonu Kırşehir'de işte Ahi Teşkilatı ile ilgili etkinlikler yapıldı. Oraya tabii bu sene farklı bir şey de oldu. Yani Balkan ülkelerinden falan da pek çok kişi TİKA'nın öncülüğüyle gitmişler. Bunu sonradan şey yaptım, öğrendim. Hatta gidip gelenlerden biriyle konuştum, şey yaptım. Peki dedim yani Ahi Teşkilatı, ahilik Balkanlara kadar yayıldı diye biz biliyoruz falan dedim. Sizler biliyor muydunuz? Ya dedi biz yaşıyorduk ama adının ahilik olduğunu bilmiyorduk dedi.
Diyor ve bu arada hem ahilik teşkilatıyla ilgili neyse onu gündeme almış olalım, birkaç cümle söylemiş olalım. Bir de şu bir fotoğraf var, yönetmenimiz ekrana getirebilirse, yani pabucu dama atılacaklar var bir Türkiye'de. Pabucu dama atılması gerekenler var. Kimler olduğunu siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Gördüğünüz büyütebiliyorsa beni ekrandan al ya da yana al ama bu resmi büyütürseniz sevinirim. O marka okununcaya kadar büyürse iyi olacak. Hatta resmi ters çevirmeniz lazım galiba Sayın Yönetmenim. O yazının okunmasını istiyorum ben. Şimdi tabii ahilik teşkilatı zamanında çürük mal yapana, haksızlığa yönelene, milleti kandırmaya çalışana yer verilmiyordu. Yani adam bozuk ayakkabı imal etmiş, alan kişi de gitmiş bu ahi teşkilatına şikayet etmiş. Oradan bir heyet geliyor adamın dükkanına, soruyorlar. Diyorlar ya sen bu ayakkabıyı niye böyle yaptın? Kalitesiz yaptın ya da şunu yaptın, bunu yaptın falan. Ha, ikna olmayınca o ayakkabıyı büyütebilirsek şu marka gözüksün istiyorum şeyi. Ekrana tam ver. Akadis mi? Evet. Yani bu şimdi küçültebilirsin, onun uç taraflarının görünmesi lazım. Şeyin. Yani markayı sanıyorum yeterince gördük. Evet. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Bu ihraç edilmiş bir ayakkabı. Türkiye'deki geri zekalılığa ahma sormak lazım. Ne hakkın var? Yani adam almış onlarca ayakkabı, yüzlerce ayakkabı. Ne bilsin için bir tanesinin, iki tanesinin, üç tanesinin içinde böyle çıkacak. Kimisinde numara yok, kimisinde bilmem bir şey yok falan. Ve bunu da ben ayakkabı satan bir vatandaşımızı burada Romanya'da, Bükreş'te ziyaret ettiğimde benim gözümün önünde gerçekleştirilen bir şey oldu. Kadın geldi, bu kadın ayakkabısının içinden çıkma, ucunu görüyorsunuz değil mi? Yani ayakkabının işte çevirdi, altına baktı, üstüne baktı, sağına soluna baktı, içinden bunu görünce hemen bıraktı, çekti gitti. Ya ne hakkınız var sizin ya? Ne hakkınız var yani Türkiye'nin imajını, şeyini kötü göstermeye, şeye? Belki art niyetli değilsiniz ama şey yok. Böyle böyle insanlar Türk ürününden, Türk malından şey yapıyor. Portakal satarken bile Yunan portakalı diye satıyor ya. Yani bizde temizlik hizmetleri gören bir kadın vardı da portakal satıcısına sormuş. 10 yıl Türkiye'de yaşamış, Türkiye'de evli bir hanımefendi. Niye demiş, niye Yunan portakalı diyorsun demiş ya. Ben malımı bilmez miyim diyor. Bu Türk portakalı. Ya abla öyle deyince satamıyoruz demiş Roman satıcı.
Yani Türkiye'de ihracat yapan herkes küçüğünden büyüğüne. Ondan sonra bu insanlar burada ne oluyor gidiyor? İspanya'da getirip satıyor. Yani kendi hele hele şu dönemde kendi elimize. O zaman işte o ahi teşkilatı olsaydı bu adama giderdi bunun dükkanına, bunun hesabını sorar. İşte o zaman öyle yapmışlar. Dükkanı kapatmışlar. O elindeki bozuk ayakkabıyı da dama atmışlar. O zaman tabii kerpiç evler, dükkanlar çok katlı değil. Kerpiç ya da taş her neyse çok katlı değil. Ve dükkanı kapatmışlar. O adam bir daha bu ayakkabı üreticiliği yapamıyor. O gün bugün bu dilimizdeki pabucu dama atıldı lafı, yani bundan sonra o işi yapamayacak. Onun işi bitti. O düzgün çıkmadı. O sahtekar çıktı anlamına geliyor. Ve biz yani öyle bir şeyden, zeminden, kültürden bugün geldiğimiz yere bakın. Şu ayakkabının haline bakın. Arkadaş bunu Romanya'ya ihraç etti. Gözümle gördüm ya. Kadın bunu görünce çekti gitti. Yani dükkan sahibi ya başkasını vereyim bilmem neye ikna etmeye çalıştıysa da tabii şeyi yok. Yani ne olur Türkiye'de ihracat yapan irili ufaklı bunun şeyi yok. Bunu yapmasınlar. Yani yapmamaları lazım. Ha, pabucu dama atılacaklar listesine gelince o kadar çok ki Türkiye'de politikacılarından sanatçısına, edebiyatçısına, şairine, şununa bununa falan filan varıncaya kadar hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz bu pabucu dama atılacak kişileri. Yani o açıdan da bu Kırşehir'de düzenlenen ahi etkinliğini yeni değil o, ta benim bölgede gazetecilik yaptığım dönemden beri var. Öğrencilik, benim Kırşehir'in içinde bir yıl okuduğum için öğrenciliğimde pek hatırlamıyorum ama o bölgede gazetecilik yaptığım dönemde de o zaman klasik sadece işte Ziraat Odası, Ticaret Sanayi Odası falan, yani gelirse işte vali bir konuşma yapar falan. Ticaret Odası'nın da o küçücük salonunda toru topu bir saat falan süren bir şey olurdu o dönemler. Konuşma olurdu. Ona çok emek veren de bir şeyimiz vardı, beyefendi vardı. Umarım yaşıyordur ama sanmıyorum. Yaşıyorsa Allah daha çok uzun ömür versin. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. Bu ahi etkinliğinin geliştirilmesinde çok payı olan, emeği olan bir şeydi. Ticaret ve Sanayi Odası başkanımız idi. Benim hatırladığım kadarıyla. Sanıyorum şimdi iş büyümüş. <coughs> Burada Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, işte Balkan ülkeleri, sanıyorum 12 ülkeden birer ikişer kişi gelmişler. İşte ahilikle ilgili Ahi Evran Üniversitesi'nde ya da Ahi Üniversitesi, yanlış söylemiş olmayalım. İşte orada 3 günde eğitim almışlar. Ahilik eğitim almışlar. Yani burada işte şimdi diyor ki eskiden biz biliyorduk ama diyor adının ahilik olduğunu bilmiyorduk. Ha şimdi hepimiz biliyoruz. Hepimiz diyor burada bundan sonra bu gözle bakacağız. Bunun da geliştirilmesi için çaba, yani bilinmesi, tanınması için çaba sarf edeceğiz deniliyor. Yani esnafın, ticaretin, şeyin birinci altın kuralı dürüstlük ve yaptığı işi iyi yapmak. Şey bu. Evet efendim, bugün Bükreş'te aktaracaklarımız bunlardan ibaret. Ben yeniden herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın yine saat 19.20 aralığı diyorum çünkü yönetmenimizin konumu, benim konumum, yani 19.20 aralığında buluşuncaya kadar hoşça kalın efendim.